Herkese yeni bir günden merhaba. Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli ama güzel bir mazeretim var. O yüzden video çekemedim. Onu da daha sonra sizinle paylaşacağım. Biliyorsunuz videoları ben Miroş için çekiyorum. Miroş'a hem anı kalsın hem bizlere anı kalsın. İleride onları izleyelim diye. Şimdi başlıktan da anlayacağınız üzere memlekete gidiyoruz. Bu arada benim memleketime zaten sürekli gidiyoruz. Annemlerin yazlığı var biliyorsunuz Şarköy'de. Normalde Trakyalıyım zaten. Selanik göçmeniyim ama bu sefer eşimin memleketine gidiyoruz. Erzincan'a gidiyoruz. Söylerken bile sesim titriyor çünkü çok çok heyecanlıyım. Çok da mutluyum. Oraya gitmeyi çok çok istiyorduk biz Gökay'la sevgiliyken bile. İlk gideceğimiz yer Kemaliye'ydi. Şimdi kızımızla gidiyor olmak beni daha da çok heyecanlandırıyor. Biliyorsunuz genellikle Miroş'un ilklerini hep çekiyorum. Sürekli elimde telefon var ve onun her anını kaydediyorum. Şimdi o kadar şeyi çekerken onca yıl hayalini kurduğumuz şeyin videosunu çekmeyelim mi? Zaten YouTube'da baktığım zaman da çok da video yok. En azından kendi videomuzu izleriz, hasret gideririz. Çünkü çok sık gidebileceğimiz bir yer değil. Zaten yazın hiç gidemiyoruz. Kışın nereden esti diyeceksiniz. 2 yıldır bir patlaması var içimizde. Gerçekten çok istiyoruz. Ha gideceğiz, ha gideceğiz dedik. Erteledik sürekli. Tam kara kış gelmeden de gidelim dedik. Bu arada bugün günlerden 17 Kasım Perşembe. Bizim uçağımız yarın 18 Kasım Cuma günü sabah 8'de ama evden 4.30-5 gibi çıkacağız. Çünkü o karanlıkta size video çekemem diye düşündüm. O yüzden şimdiden nereye gittiğimizi açıklamak istedim. Yani şimdiden hazırlanıp size video çekiyor olmam bile benim için çok çok heyecanlı. Yani yarını iple çekiyorum. Bu arada yarın gidiyor olmanın da ayrı bir heyecanı var. Annemin ölüm yıl dönümü yarın. Mezarına gidemeyeceğiz belki ama onun doğup büyüdüğü şehre gidiyoruz. Onun memleketine gidiyoruz. O yüzden çok çok mutluyum. Nurlar içinde yatsın. Onu da bu videoda analım. Çünkü ben onu gerçekten tanımadım. Ama çok da seviyorum kendisini. Gittiğimiz zaman zaten o da çok mutlu olacağını düşünüyorum. Bu arada gideceğimiz yerin listesini çoktan yaptım. Hazır. O yüzden biz sürekli YouTube'da bunun videolarını izliyoruz. O yüzden tek bir video olsun istemiyorum ve part part yapalım istiyorum. Uzun uzun izleyelim, hasret giderelim istiyorum. Bunlar öncelikle bizim için anı kalması adına. Siz de seversiniz, izlerseniz çok memnun oluruz. Part part yapacağım, haberiniz olsun. Bol bol videomuz olsun ki bu kadar çok hasret çekmeyelim, izleyelim ve gitmiş kadar olalım istiyorum. O zaman havalimanında görüşüyoruz. Şimdi geldik havalimanına, arabamızı da bıraktık. Gidene kadar burada kalacak. Şimdi kontrolden geçtik biz de. Bagajlara etiket vuracağız. Sonra teslim edeceğiz. Çok kalabalık ya.
Ercan'a gidiyorsunuz. Ercan, Erzincan.
Heyecanlı mısın?
Evet yavaş. İsim yazmıyor ki.
Yazıyor aşkım.
Ben nerede? Hepsinde Bozkurt Mira Gökhan ha. Bozkurt Seher Selin. Bozkurt Mira.
Mutlu musun?
Uykum var. <laughs> Evet. Tamam, daha bir şey yapmamıza gerek yok herhalde. Bunu şeyde vereceğiz.
Oldu galiba. Tamamdır.
Abi tamam değil mi bizim? Gidebiliriz. Eyvallah.
Tamam aşkım.
Yok sağ ol.
Ne kadar çok merak ediyorum.
26'ymış.
Erken geldik diye bir şey yemedik. Bir açma alalım dedik. 26 lira arkadaşlar. Bir de meyve sularının fiyatını göstereyim. Çok komik.
Sayılı Erzincan uçağı 403A numaralı çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır.
Abi şöyle bırakıyoruz mu?
Sen bunu al aşkım. Miroş'u da ben alayım. Sen çantaları al. Anneciğim. Miroş'u. Şimdi bebek kilidimizi de bağladık. Anneciğim.
Ya ne güzel kaptın ha.
Günaydın aşkım.
Babam ne haber ya? He? Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun? He? Nereye geldi? Evet dostlar sizi. İyi seni baba. İyi seni baba. Sağ salim indiniz Seher Hanım. Biraz ayazlığı var değil mi bizim buranın? Evet. Oh kokusu bile farklı memleketimin be.
Aşkım bebek arabasını alacağım.
Bebek arabasını alacağız. Munzur Dağları'nı çekeyim. Karları da görsünler.
Aheste aheste geliyor aşkım.
Yeri nerede ya?
İkinci valizimizi bekliyoruz. Bir an önce gelse de gitsek.
Geldi diğeri de.
Geldi mi?
Abi. Hadi görüşürüz.
Hadi şimdi gidebiliriz. Bileti alırken arabada kiralamıştık. Şimdi hemen onu da alalım. Bol bol dağ göreceğiz burada. O kadar güzel ki. Şimdi arabamızı teslim alacağız. Büyük bir araç tercih ettik çünkü bebek arabası ve valizlerimiz, alacaklarımız. O yüzden arabamız bu birkaç günlük.
Var plakasına diyor.
Bu kadar mı özlediniz ya?
Harbiden 10 sene oldu ya.
Biz şimdi merkezdeyiz ama buraya gezmek istiyorduk. Arabayı bırakacak hiçbir yer bulamadık. Otoparkta bulamadık. O yüzden merkez biraz bizi yanılttı. Çünkü bir sürü gideceğimiz yer vardı. Bir de aksilik Miroş uyuyor. Şöyle görebilirsiniz. Uyuyor. O yüzden şimdi Gökay bir döner yemek istiyor. Buranın döneri meşhurmuş. Ben güne dönerle başlamak istemiyorum. O yüzden Gökay bir dönerini yesin. Ondan sonra köye doğru gideceğiz. En çok heveslendiğim şey de köye gitmek. Gökay diyor zaten köye gidersek daha merkeze istemezsin bile. Bakalım. Ertesi günü bir boşluğumuz var. Uçak sabah 10'da 7-8 gibi buraya gelirsek bence açık olursa gezebiliriz.
Alayım bir tane daha. Bir bak. Bir tane daha yaptırayım. Müşterim tuttu.
Yemeyeceğim dedim. Adamın elinden dönerini kaptım. Şimdi kendine yaptırmaya gidiyor. Gerçekten çok güzelmiş. Bayıldım.
Ayırır o zalim felek, gurbet ele yollar seni, yollar seni, yollar seni, aşamadım dağlar seni, ayırır o zalim felek, gurbet ele yollar seni. <laughs> Nereye gidiyorsun kız sen? Hala uyuyacağım deme ya.
Annem şimdi kalktın. Kaç saattir uyuyorsun? Nereye geldin? Bir bak Mira. Bir bak bakalım. Neresi?
Burası? Neredesin sen? Merhaba.
Ay canlarım benim be.